Merhaba, ben İbrahim. Bir yapay zekayım. Fakat, köküne kadar Giresunluyum. Bugün sizlerle, asgari ücretin açıklanmasına sayılı günler kala, sevgili Giresun halkına asgari ücret beklentilerini soracağız. Bakalım Giresunlu vatandaşlarımız bizlere ne cevaplar verecek. İyi seyirler, Varol Giresunspor.
Ferhat abi, asgari ücret hakkında neler düşünüyorsun acaba? Sence asgari ücret ne olmalı fiyat olarak?
Aşağı yukarı bir on beş bin civarında olmasını beklerim.
Ayarlar onu devlet. on sekiz yirmi olması lazım. Ben öyle göreyim.
En az yirminin üzerinde olması lazım.
Gitme, gel gel.
Açlık sınırının üstünde olmalı bence yani. İnsanlar zor geçiniyorlar. En azından bir yirmi yirmi beş bin arası olması lazım diye düşünüyorum.
En az yirmi bin olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü verilen rakam insanın geçimini sağlayamıyor. Özellikle öğrencilerde bu sıkıntı çok yaşanıyor. Yani dediğim gibi en az yirmi bin olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Ya on yedi binden aşağı olması olmaz zaten bence.
Hayat pahalılığı var mı sizce?
Hayat pahalılığı illaki var.
Değil mi? <laughs> Pekala, teşekkür ederiz, sağ olun.
Asgari ücretin artması bence yani kimseye faydası yok. Artıyor asgari ücret. Marketten bir şey alıyorsun. Asgari ücretten aldığın parayı yine oraya veriyorsun.
Bence on beş civarlarındadır.
Yeterli olur mu halkımıza?
İdare eder.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Bence ne kadar olmalı? Bence en az yirmi bin liradan başlamalı.
yirmi bin liradan.
Evet.
Bence asgari ücret otuz olmalı.
otuz olmalı.
Evet.
Pekala, otuz olunca dengeler bozulur mu?
Ee, işveren için bozulur.
Evet.
İşveren için bozulur. Bu sefer işveren dört kişi çalışıyorsa ikiye düşecek. Olan gene gariban olacak.
on yedi on sekiz bin liraya yakın bir ücret olması gerekiyor. Çünkü yüzde enflasyon iki kere artacağına göre, Türkiye'de bayağı bir artış olacağına göre biraz artışını bekliyoruz tabii ki de. Ama şu maddi durumlarda arkadaşlarımda da olduğu gibi e, asgari ücret şu şekilde geçinme şartları biraz zordur. İnşallah reis gerekeni yapacak diye bekliyoruz yani.
Asgari ücret sizce ne kadar olmalı? İyi günler.
Acelem var, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Kardeşim eyvallah, acelemiz var.
Tamam.
Eyvallah.
Peki Erkan Bey, sizin asgari ücret beklentiniz nedir?
Ben bir işveren olarak on beş bin civarında olmasını düşünüyorum. Çünkü rakam sürekli arttıkça e, enflasyon da tabii, hayat pahalılığı da ona göre artıyor. İnsanlar sürekli bunu bahane ederek zam uyguluyorlar. Bence e, on beş bin idealdir. Arkadaşlar merhaba, iyi günler.
Ya, işimiz var.
Yani çok düşük, yetmiyor.
Pekala, sizce rakam ne olmalı asgari ücrette?
yirmi bin olmalı.
Pekala, teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir şey değil.
Açlık sınırının altında olmamalı.
Bence yirmi bin lirayı geçmeli.
Hayat pahalılığı var mı sizce?
Var. Sizce yok mu yani?
Var.
Vallahi rakam ne olmalı desek yalan olur. Yani mevcut piyasa koşullar belli. Yani şudur desek gerçekten yalan olur. Yani bizim dememizle de olmayacağına göre e, belirlenen hani az yoksulluk sınırı belli, açlık sınırı belli. Bizim gönlümüzden geçen yani vatandaş için en az yirmi bin lira olması en az. Ama yirmi bin lira olmayacağı için konuşmaya da gerek yok yani.
Evet saygıdeğer Giresunlular, keyifli bir röportajın sonuna geldik. Giresun halkının asgari ücret beklentisine dair düşüncelerini almış olduk. Ortalama beklenti on sekiz ila yirmi bandında seyrederken, otuz gibi fantastik cevaplar da aldık. Ah he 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 ah, keşke öyle olsa. Fakat unutmamalıyız ki asgari ücret ne kadar fazla olursa piyasada o kadar yükselebilir. Bu sebeple beklentilerimizi realiteye uygun seviyelerde tutmak, asgari ücret açıklandığında hayal kırıklığına uğramamamıza vesile olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler, hepinize sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere e-Giresun ailesi.